Finans analisti İslam Memiş, çarşamba günü yapılacak açıklamaların emtia piyasalarında önemli değişimlere yol açacağını belirtti. Altın yatırımcılarına seslenen Memiş, hazırlığa başlayın uyarısında bulundu. 31 Mart seçimlerinin ardından dolar kurunun sabitlenmesiyle birlikte, ons altın fiyatlarında da yatay bir seyir izleniyor. Jeopolitik riskler nedeniyle geçtiğimiz aylarda dalgalanan altın fiyatları, son dönemde dar bir bant aralığında dalgalı bir hareket sergiliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın yatırımcılarını uyardı. Memiş, Avrupa Merkez Bankası, ECB, tarafından geçtiğimiz hafta açıklanan faiz indirim kararının, altın fiyatlarında tarihi bir yükselişin başlangıcı olabileceğini belirtti. Ayrıca, çarşamba günü yapılacak olan yeni açıklamanın, altın fiyatları için kritik bir kırılma noktası olacağını ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde çarşamba günü açıklanacak enflasyon verileri, piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, Fed, faiz kararına yönelik beklentileri şekillendirecek. Son günlerde ekonominin soğuduğuna dair sinyallerin artmasıyla, enflasyon verilerinde önemli bir düşüş bekleniyor. Ekonomist İslam Memiş, yatırımcılara önemli uyarılarda bulunarak, altın fiyatlarının Temmuz ayında büyük bir yükselişe geçeceğini öngördü. ECB'nin ardından, Fed'in de faiz indirimine başlayabileceği tarihi öne çekecek olan enflasyon verilerinin beklentilerden daha iyi gelmesi halinde, altın fiyatlarının dip seviyeye yaklaşacağını belirtti. Memiş, altın yatırımcılarının hazırlıklı olmalarını ve stratejilerini gözden geçirmelerini tavsiye ederek, 24 saatiniz kaldı. Hazırlığa başlayın, dedi. Bu açıklama, yatırımcıların dikkatle takip etmesi gereken kritik bir döneme işaret ederken, çarşamba günü açıklanacak enflasyon verileri, piyasalarda büyük bir hareketliliğe neden olabilir ve altın fiyatlarının yönünü belirleyebilir. Bu hafta boyunca 2400-2450 lira aralığını dikkatle takip edeceğiz. Eğer ons altında 2400 liranın altına düşüş yaşanırsa, gram altın fiyatı da 2380 lirayı görebilir. Bayram öncesi son haftaya girdik ve 9 günlük resmi tatil dönemine girilecek. Bu da alım fırsatlarının azalacağı anlamına geliyor. Altın fiyatlarında düşüş bekleyenler bir kez daha düşünmeli. Altın, önümüzdeki dönemde yeni rekorları test edecek. Yılın ikinci yarısında, özellikle Temmuz ayından itibaren gram altının 3500 liraya kadar yükselebileceğini öngörüyorum. Altının gram fiyatı Cuma günü %3'ün üzerinde bir düşüşle kritik eşik olan 2400 liranın altına gerilerken, borsada da düşüşler dikkat çekici boyutlara ulaştı. Peki, bu sert geri çekilmelerin nedeni ne? İşte, iki piyasada yaşanan oynaklık ve uzmanların uyarılarıyla ilgili detaylar. Ons ve gram altın, Cuma günü son zamanların en büyük günlük kaybını yaşadı. Ekonomist Hikmet Baydar'a göre, Amerika Birleşik Devletleri'nde Mayıs ayı tarım dışı istihdam rakamının beklentileri aşması, ekonominin güçlü olduğuna dair bir işaret olarak yorumlanınca, faiz indirimleri beklentileri azaldı. Bu durum, ons altında sert satışlara neden oldu ve altın, hedeflenen seviyelere hızla geriledi.
Ancak Baydar, ons altın grafiğinde belirgin bir destek seviyesi olan 2290 doların altında uzun süre tutunabileceğini düşünmüyor. Borsa tarafında ise BIST 100 endeksi geri çekilmelerle birlikte son iki haftayı düşüşle tamamladı. Belgin Maviş'e göre bu düşüşlerde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in kripto ve borsaların vergilendirilmesine yönelik açıklamalarının etkisi var. Özellikle işlem vergisi beklentileri satışları tetikledi. Maviş, gram altının 2400 liranın altına gerilemesinin ardından 2380-2370 bandında bir geri çekilme olması durumunda yeniden alım fırsatları olabileceğini belirtiyor. Baydar, ons altında 2290 doların önemli bir destek seviyesi olduğunu ve bu seviyenin aşağı yönde kırılmasını beklemiyor. Maviş ise gram altının 2500 seviyesine çıkmasının zaman alabileceğini, borsada ise işlem vergisi beklentilerine dikkat çekiyor. Her iki uzman da yatırımcılara panik alımı veya satışı yapmamalarını, öncelikle karlarını realize etmelerini ve piyasa analizlerini dikkatle takip etmelerini öneriyor. 31 Mart yerel seçimlerinin tamamlanması ile birlikte dolar kurunun sabitlenmesi, ons altın fiyatlarında da yatay bir seyri beraberinde getirdi. Jeopolitik riskler de göz önüne alındığında dalgalanan fiyatlar vatandaşları tedirgin ederken, son dönemde altın fiyatlarında görülen hareketlilik de dikkatle takip ediliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın yatırımcılarına uyarılarını peş peşe sıraladı. Avrupa Merkez Bankası, ECB, tarafından geçtiğimiz hafta açıklanan faiz kararları ile birlikte altın fiyatlarında tarihi bir yükseliş başlangıcı yaşanabileceğine dikkat çeken Memiş, çarşamba günü yapılacak olan yeni açıklamalar ile birlikte altın fiyatlarında kritik bir kırılma yaşanabileceğini vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde çarşamba günü açıklanması beklenen enflasyon verileri ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz kararının şekilleneceğini işaret eden uzman isim, ekonominin soğuduğuna dair sinyallerin artması ile birlikte enflasyon verilerinde önemli bir düşüş beklentisinin ortaya çıktığını söyledi. Yatırımcıları tek tek uyaran İslam Memiş, altın fiyatlarının Temmuz ayı ile birlikte büyük bir yükselişe geçeceğini söyledi. ECB'nin ardından Fed faiz indirimlerinin başlayacağına dikkat çeken uzman isim, enflasyon verilerinde yaşanan beklentinin iyi gelmesi durumunda altın fiyatlarının dip seviyeye yaklaşacağını söyledi. Altın yatırımcılarının piyasalara karşı hazırlıklı olması gerektiğine dikkat çeken İslam Memiş, stratejilerin yeniden gözden geçirilmesi tavsiyesinde bulundu. Memiş, 24 saatiniz kaldı. Hazırlığa başlayın, dedi. Bu açıklama, yatırımcıların dikkatle takip etmesi gereken kritik bir döneme işaret ederken, çarşamba günü açıklanacak enflasyon verileri, piyasalarda büyük bir hareketliliğe neden olabilir ve altın fiyatlarının yönünü belirleyebilir ifadelerini kullandı. Bu hafta içerisinde 2400 ile 2450 aralığında görülebilecek altın fiyatlarına dikkat çeken İslam Memiş, eğer ons altında 2400 liranın altına düşüş yaşanırsa, gram altın fiyatı da 2380 lirayı görebilir. Bayram öncesi son haftaya girdik ve 9 günlük resmi tatil dönemine girilecek.
Bu da alım fırsatlarının azalacağı anlamına geliyor, dedi. Altın fiyatlarında düşüş beklentisi olan kişilerin yeniden düşünmesi gerektiğini ifade eden İslam Memiş, altın fiyatlarının önümüzdeki dönemlerde yeni rekorları test edebileceğini belirterek, yılın ikinci yarısında özellikle Temmuz ayı içerisinde gram altının 3500 TL'ye kadar yükselebileceğini aktardı. Altın ve para piyasalarının uzman ismi İslam Memiş, çarşamba günü yapılacak açıklama ile emtia piyasalarında önemli değişimlerin yaşanacağını duyurdu. Memiş, altın sahiplerine seslenerek hazırlığa başlayın uyarısı yaptı. 31 Mart seçimlerinin ardından dolar kurunun sabitlenmesiyle birlikte ons altında da yatay bir hareketlilik görünüyor. Geçtiğimiz aylarda jeopolitik riskler nedeniyle ani düşüş ve çıkışlar yaşayan altın fiyatları bir süredir dar bir bant aralığında gelgit hareketleri sergilerken altın sahiplerine yönelik ciddi uyarı ekonomist İslam Memiş'ten geldi. Memiş, geçtiğimiz hafta Avrupa Merkez Bankası, ECB, tarafından verilen faiz indirim kararının tarihi bir yükselişin başlangıcı olacağını belirtirken, çarşamba günü yapılacak açıklamanın altın fiyatları için bir kırılma noktası olacağını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde çarşamba günü açıklanacak enflasyon verileriyle birlikte piyasaların Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed faiz kararına yönelik beklentileri şekillenecek. Geçtiğimiz aylarda yaşananların aksine son günlerde ekonominin soğuduğuna yönelik sinyallerin artmasıyla birlikte enflasyon verilerinde önemli bir düşüş bekleniyor. Açıklanacak rakamların beklentilerden daha iyi gelmesi halinde uluslararası piyasalar, ECB'nin ardından Fed'in de faiz indirimine başlayacağı tarihi öne çekecek. Memiş, bu konuya ilişkin yaptığı uyarılarda altın fiyatlarının dip seviyesine yaklaştığını belirterek, Temmuz ayı itibarıyla altında çok önemli yükselişlerin yaşanacağını belirtti. Bu haftanın özelinde 2400-2450 lira aralığını takip edeceğiz. 2400'ün altına sarkış yaşanırsa ons altında, gram altında da 2380 lira test edilebilir. Artık bayram öncesi son haftaya girildi. 9 günlük resmi tatil gelecek ve artık çok da alım fırsatınız olmayacak. Sizin için özel bir hafta ve altın tarafında düşüş bekleyenler bir kez daha düşünmeli. Altın bundan sonraki süreçte yeni rekorları test edecek ve yılın ikinci yarısında yani Temmuz ayı itibarıyla yıl sonuna kadar gram altında 3500 liraya kadar yükseliş yaşayacak.